Öncelikle hayırlı olsun. Selçuk Hocam hoş geldiniz Kocaelispor camiasına. on altı yıllık e, hasret sona erdi. Gerçek adresimize yükseldik. Tabii bu sene hem teknik ekip yönetim, basın ve taraftarın işi zor. İlk sene biraz acemilik çekeceğiz. Onu görüyoruz. Ee, biz sizin oyun formatınızı biliyoruz geçen sezon Gaziantep F K'da. Özellikle iç saha e, performansında Kocaelispor'da taraftarın gücüyle e, maçlarda galibiyete yakın oynayacak. İç sahadaki performansınızı merak ediyoruz açıkçası. Taraftarın desteğiyle birlikte. Çünkü bizim taraftarımız coşkulu ve tutkulu olduğu için hücum futbolunu çok seviyor. İkinci sorum da e, mevcut kadroyu ne kadar tanıyorsunuz? Bununla ilgili çalışma nasıl olacak? Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun. Ee, sizin de söylediğiniz gibi e, bütün hayatım böyle geçti. Evet, e, kolay değil ama ne olursa olsun e, maçı kazanmak için sahaya çıkacağız. İçeride ya da dışarıda. E, önde oynamaya çalışan bir takım yaratacağız. Önde baskı yapmaya çalışan bir takım yaratacağız. Hele ki e, böyle bir şehirde, e, böyle bir taraftar önünde e, ne olursa olsun e, yenilmez bir takım yaratmaya çalışacağız. Bunu Gaziantep'te kısmen e, başardık. Oyuncular ona inandı, taraftarlar ona inandı. E, burada daha da fazlasını yapmaya çalışacağız. Buna yürekten inanıyorum. Mevcut takımla ilgili tabii ki fazlasıyla bilgim var. E, yakından takip ettiğim e, bir takımdı. E, çok oyuncusunu tanıyorum zaten. E, geçen sene ligde oynayan oyuncular vardı. Eski öğrencilerim var, beraber çalıştığım. E, ama bununla ilgili e, tabii e, başkanımızla, yöneticilerimizle istişare edip e, en nihai kararı vereceğiz oyuncularımızla ilgili. Şimdi tek odaklandığımız yer e, oyunu nasıl oynayacağız, hangi oyuncuları alabileceğiz, transfer edeceğiz. Onun üzerine çok çalışıyoruz. E, en yakın zamanda da inşallah bunu e, başarırız. Sağ olun.
Hocam hoş geldiniz. Gökhan Beşiktaş, Barış Gazetesi Kocaelispor muhabiriyim. Ee, siz hocam benim meslek hayatımda on yedinci kez önüne Kocaelispor Teknik Direktörü unvanı yazacağım teknik direktör oldunuz. Az önce buraya büyük hayallerle, hedeflerle geldim dediniz. Ee, sizin de bizim de içimiz içimize sığmıyor hocam. Biz sizden önce de çok önemli isimlerle teknik direktör pozisyonundayken çalıştık ama sizin hem e, futbolu yakın zamanda bırakmış olmanız hem e, yaş olarak da bizlere yakın olmanız bizi daha da fazla heyecanlandırdı. Hayalleriniz ve hedefleriniz kapsamında hocam teknik direktör olarak e, olmak istediğiniz en uç yer neresi diye soracağım. Evet, Kocaelispor'da olabildiğince en iyisini hep beraber yapmaya çalışacağız. E, Kocaelispor'u en yukarı taşımak için muhakkak e, büyük bir özveriyle çalışacağız ama sizin teknik direktör olarak olmak istediğiniz en e, yüksek zirve neresi ve e, hem yabancı olarak hem yerli olarak idol edindiğiniz, kariyerini kendinize örnek aldığınız ve kendisi gibi bir kariyere sahip olmak istediğiniz teknik adamlar hakkında bilgi vermek ister misiniz? Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Ee, bu soruyu e, normalde röportajlara da birçok kez cevapladım. E, şöyle söyleyebilirim. E, kendi hayallerimin, hedeflerimin, hedeflerimin sonu yok. Bunu bütün samimiyetimle söyleyebilirim. O yüzden ben sadece burayı istiyorum demek istemiyorum. Hep anı yaşıyorum. İkinci maçı bile düşünmüyorum. Hiçbir zaman hayatımda öyle olmadım. Sadece bir tane maç ve o maç benim hayatımın en önemli anı, maçı, hedefi diye bakıyorum. Böyle baktım. Çok kupalar kazandım şükürler olsun. Çok finallere çıktım. E, Neyi hedeflediysem yakaladım. Ama hep bu bakış açısıyla hayata baktım. Yine öyle bakacağım. Şu anda sadece bir tane maç kazanmak istiyorum. İlk maçı, ama sonrasındaki bir yıllık hedef içinde de Kocaelispor'u en yukarıya taşımak istiyorum. Öncelikle hedefim bu. Ama uç noktayı e, soracak olursanız o benim içimde ve onun sonu yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam hoş geldiniz. Taha Burak Yavuz, Kocaeli T V. Hocam e, Kocaelispor'dan ilk teklif geldiğinde neler hissettiniz ve taraftara mesajınız ne olacak?
E, şunu hissettim başkanımız yanında. E, sadece beklediğim telefon buydu. Öyle diyebilirim. Çünkü e, Gaziantepspor'dan yeni ayrılmıştım. E, beni tekrar yukarı çekecek, e, hedeflerimi yakalamamı sağlayacak bir şey lazımdı. E, başkanımız aradığında sağ olsun. Evet, işte o an geldi diye düşündüm. E, bunu gizleyemeyeceğim. E, o yüzden çok heyecanlıyım. E, yani e, nasıl söylenir bilmiyorum ama e, bunu hep beraber birlikte yaşayıp göreceğiz.
Hocam e, sözleşmenin süresi hakkında bilgi alabilir miyiz? Kaç yıllık sözleşme?
Başkanım, ben mi cevap vereyim?
Başkanım, hanginiz cevap vermek ister?
Kim, kime sordum başkanım?
Kalplerimize attık sözleşmeyi.
Ya bu e, benim için de öyle. Ben hiç e, sözleşmelerin öneminin olmadığını düşünüyorum. E, aslında farklı da olabilirdi ama ben de öyle istedim. E, inşallah hep e, istenen adam olmak hayatta en önemli şey. E, şu anda başkanımız bizi istedi, camia bizi istedi, teveccüh gösterdi. Buna layık olmak istiyorum, e, başarılı olmak istiyorum. O yüzden ben de biraz da bunu istedim. Bir yıl biz hedefe yukarı doğru çıkaralım bu takımı Allah'ın izniyle. Siz bizden memnunsanız her zaman ne olursa olsun kalplerimiz bir dediği gibi başkanın, her şeye razıyız.
Araya gireyim. Arkadaşlar küçük bir açıklama yapayım. Selçuk hocamız sözleşme sözleşme konusunda şöyle bir cümle kullandı.
Başkanım önce beni bir görün. Neler yapacağımızı. Çok uzun değil. Beni bir görün. Önce bir karşılıklı bir ne yapacağımızı görelim. Ondan sonra sözleşmenin bir önemi yok. Ben uzun yıllar Kocaelispor'un başarısı için hizmet etmeye hazırım. Bu yüzden e, biz e, hocamızın isteği doğrultusunda böyle yaptık. Bir artı bir yaptık. Daha sonra önümüz açık. Başarılı olacağız. Ona inanıyoruz. Zaten soy ismi de olduğu gibi inanacağız ve başaracak. İnşallah uzun yıllar Kocaelispor'umuzu ileriye taşıyacak. Bu yüzden bir artı bir yapıldı. <clears throat>
Merhaba hocam, hoş geldiniz. Yok açım. Kocaeli Gazetesi Ömer Faruk Güler. Ee, hocam sizi e, İzlanda maçında aslında siz o sesi duymadınız ama Selçuk geliyor, gol de geliyor diye hepimizin aklında kalan e, milli takım e, golünden, golüyle aslında hepimizin aklında yıllarca e, yer ettiniz. E, şimdi burada olmanız bizim için büyük bir mutluluk. E, teknik direktör tecrübesi olarak da e, daha önce buraya geldiğinizde Kocaeli Stadyumu'na gelmiştiniz bir Kasımpaşa Trabzonspor maçında. E, bu stadın atmosferini nasıl buldunuz? E, bir takımı oynatmada stadın önemi çok büyüktür. E, yıllarca çünkü Galatasaray'da oynadığınızda ve Trabzonspor'da oynadığınızda bunu e, gördünüz. E, Kocaelispor için bunu ne, nasıl düşünüyorsunuz? Kocaeli Stadyumu'nun nasıl itici gücü var? İkinci olarak da buraya geldiğinizde yine o açıklamayı burada yapmıştınız. E, Klopp'la ilgili e, Liverpool teknik direktörüydü o zamanlar. E, onu idol aldığınızı, yani onun e, oyun tarzını benimsediğinizi söylemiştiniz. Gökhan abi az önce sordu ama bu soruyu birazcık geliştirmek istiyorum ben de. Yani hala bu düşünce tarzınız devam ediyor mu?
Evet, o, o soruyu atlamış oldum, doğru. Bazen işte oluyor. <laughs> Ee,
Hocam ben bilerek cevap vermek istemediniz sandım ama.
yok, bu son dönemlerde çok da böyle değişkenlik gösteriyor biliyorsunuz performanslar. Bazen bir hoca diğerinin üstüne çıkabiliyor. O an için e, ondan feyiz alabiliyorsunuz. O değişkenlik gösterdiği için bir isim vermedim. Ama e, heyecanla ilgili, statla ilgili sorunuza şöyle cevap verebilirim. Buraya gelir gelmez yukarıda önce başkanımızla buluştuk. Başkanımıza dedim ki altıncı yılım, altı yıl önce bıraktım neredeyse futbolu. E, bu stadı gördüm şimdi dedim, hiç antrenmansız dahi oynayabilirim dedim. Böyle bir şakalaşmamız oldu. E, çok güzel bir stat, inanılmaz atmosferi olan bir stat. E, bu kadar da e, fazla ve e, aidiyet duygusu çok yüksek olan bir taraftarın önünde oynamak tabii ki e, çok önemli. Bizim en önemli gücümüz olacak. Özellikle içerideki maçlarda onlara her zamankinden daha fazla ihtiyacımız olacak. E, çünkü itici güç e, oyuncunun taraftarlarının yanında hissetmesi kadar önemli bir şey yoktur. E, bunu defalarca yaşamış biri olarak e, söyleyebilirim. O yüzden heyecanlıyım. Son soru e, Klopp, ona da cevap vermiş olduk. Var mı başka? Teşekkürler.
Hocam, buradayım hocam. Biraz kalabalık çünkü. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Allah utandırmasın. Camiamıza inşallah yakışan teknik adam olacağınıza yürekten inanıyorum. Erdem Övüç benim adım. Nokta Medya'dan. Bu arada e, Metin abiye de yeni göreviyle hayırlı olsun temennisini iletiyorum. Zira yine görevlendirme sonrasında Zeynel Abidin Akbey da. Hayırlı olsun. E, hocam şimdi iki tane sorum var benim. Teknik adamlık kariyerinizde sizin için çok kıymetli bir isim olduğuna inandığım Fatih Terim bir tanesi. Ondan telefon almışsınızdır ya da bir diyalog. O diyalogda neler konuşuldu, neler söylendi, bir bunu merak ediyorum. Bir de bizim e, Kocaelispor on dokuz takımımız Türkiye şampiyonu oldu. E, yetenekli gençlerimiz de var. Gençlere karşı bakış açınız ve forma adaleti konusundaki düşüncelerinizi merak ediyorum hocam.
Neredeyse bütün hocalarımla e, görüşme fırsatım oldu. Aradılar sağ olsunlar. E, buranın güçlü bir camia olduğunu, e, bana yakıştığını söylediler doğru söylemek gerekirse. E, biz zaten e, yaklaşık yirmi beş yıllık futbol hayatımda e, çalıştığım bütün hocalarla şimdiye kadar görüşüyorum. E, bunu söyleyebilirim. İstişare ediyoruz. Çok önemli isimler var. Mustafa Denizli, Ersun Yanal, çok fazla isim var. Hepsiyle görüşüyorum. Hepsiyle istişare ediyorum. Sağ olsunlar. E, gençlerle ilgili e, tabii takip ediyorsunuz, yakından biliyorsunuz. Eğer e, iyi oyuncuysa, potansiyeli varsa ne olursa olsun onu sahaya e, koyarım e, hiç düşünmeden. E, önemli olan onun sahada bize verebilecekleri potansiyeli e, geliştirmek için e, önemli çaba sarf ediyoruz ekibimizle beraber. E, U on dokuz takımında önemli oyuncular olduğunu e, duydum. Tabii işe koyulacağız, başlayacağız. İnşallah e, bize oyunumuza katkıda bulunacak bir genç yakalarsak e, hiç düşünmeden onu sahaya koyarım.
Bu kadar güzel katılım, bu kadar yoğun katılımdan dolayı tüm basın emekçilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Evet, hadi.
İyi ki varsınız.